KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız yepyeni bir bulut madenciliği sisteminden bahsedeceğim. Sitenin ismi Acesmining arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlarım görmüş olduğunuz gibi burada tavsiye bonusu yüz dolar diyor. Kayıt bonusu sizlere yüz elli dolarlık bir bonus veriyorlar. Ve sizlere günlük yüzde sıfır nokta birlik bir kazanç sunuyor. O yüzden bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var dostlarım. Çünkü site yeni çıktı. Şimdi dostlarım açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane kullanıcı adı, sonrasında bir tane e-posta adresi, sonrasında iki tane güvenlik şifresi gireceksiniz dostlarım. Ve sonrasında aşağıdaki doğrulama koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi toplam mevduat, toplam kar, yönlendirme karı, toplam para çekme gibi bütün zaten burada aktiviteleri detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında dostlarım sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi dil seçeneğimiz de mevcut. Buradan direkt Türkçe olarak ayarlayabilirsiniz. Ve seçenekler tuşuna bastığımız zaman da burada görmüş olduğunuz gibi e, mevduatlarım kısmı var. Yani burada sizlerin paketleriniz gözüküyor dostlarım ve bana şu anda yüz elli dolarlık bir bonus tanımlandı. Ve sizlere yani yirmi dört saat içerisinde yüzde sıfır nokta birlik bir kazanç sunuyor. Ve bunu da ücretsiz bir şekilde elde etme hakkına sahipsiniz. Sonrasında eğer yatırım yapmak isterseniz de dostlar buradan seçenekler tuşuna tekrardan basacaksınız. Ve yeni depozito kısmına tıkladığınız zaman zaten burada birçok paketimiz var ve ödeme yöntemi seçin diyor dostlarım. Yani ister Tron, Tether, Bitcoin, Dogecoin, Litecoin, Ethereum gibi birçok e, coin üzerinden yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve paketlerimizin içeriğine baktığımız zaman mesela bu paketin minimum yatırım tutarı zaten aşağıda yazıyor dostlarım. Minimum on dolarmış ve maksimum ise on bin dolarlık yatırım yapabiliyorsunuz. Eğer bu paketi satın alırsanız da dostlarım yirmi dört saat içerisinde sizlere yüzde yüz on birlik bir kazanç sunacak. Yani dostlar uzun vadeli yatırım yapmanıza gerek yok. Zaten yirmi dört saat içerisinde de paranızın tamamını çekme hakkına sahip olacaksınız. Yani karınızla beraber. Sonrasında ikinci paketimize baktığımız zaman da dostlar bu pakette yirmi dört saatlik bir paketmiş ve aşağı kaydırdığımız zaman sayfayı minimum yatırım tutarı elli dolarmış ve maksimum yatırım tutarı ise elli bin dolarlık yatırım yapabiliyorsunuz. Ve dostlar yirmi dört saat içerisinde sizlere yine yüzde yüz on sekizlik bir kazanç sunacak ve dönemin sonunda iade edilir diyor. Yani paranızın tamamını karınızla beraber yine aynı şekilde, e, direkt çekme hakkına sahip olacaksınız yirmi dört saatin sonunda. Üçüncü paketimize baktığımız zaman da bu paket sizlere yüzde yüz yirmi yedilik bir kazanç sunacak. Bu paketin de minimum yatırım tutarı üç yüz dolarmış dostlarım ve maksimum yatırım tutarı ise beş bin dolar. Ve dostlarım site çıkalı yaklaşık iki saat oldu. O yüzden dediğim gibi, e, bir an önce kayıt olmanızda fayda var. Çünkü hani uzun vadede gitmeyebiliyor dostlarım. Yani en fazla bir hafta iki hafta şeklinde sürüyor. İlk giren her zaman kazanır.
Sonrasında diğer paketimizin içeriğine baktığımız zaman da bu paket kırk sekiz saatlik bir paketmiş dostlarım ve sizlere minimum yatırım tutarı ise beş yüz dolar ve maksimum yatırım tutarı ise elli bin dolarlık yatırım yapabiliyorsunuz. Ve dostlar kırk sekiz saatin sonunda da sizlere yüzde yüz otuz sekizlik bir kazanç sunacak ve bütün paranızı yine anında çekme hakkına sahip olacaksınız. Yani burada birçok paketimiz var dostlarım. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradaki paketleri satın alabilirsiniz. Sonrasında seçenekler tuşuna tekrardan bastığımız zaman burada para çekme kısmı var dostlarım. Para çekme kısmında isterseniz detaylı bir şekilde sizlere göstereyim. Mesela U S D T'ye tıkladığımız zaman U S D T için minimum çekim tutarı dostlarım on dolarmış ve istediğiniz zaman da çekme hakkına sahipsiniz. Sonrasında burada isterseniz diğer coinlere de bir göz atalım. Ee, U S D T için on dolar dedik. Tron için hemen bakıyorum. yirmi Tron'muş dostlarım. Yani yirmi Tron olduğu zaman da çekme hakkına sahipsiniz, eğer Tron olarak gerçekleştirmek isterseniz. Sonrasında Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin için ise minimum çekim tutarı sıfır nokta sıfır sıfır bir Bitcoin'miş dostlar. Sonra sayfayı tekrardan yukarı kaydırıyorum. Dogecoin, yani Dogecoin üzerinden yatırım yapmak isterseniz de minimum Dogecoin için çekim limiti de elli Dogecoin'miş dostlar. Sonrasında yani burada dediğim gibi zaten birçok coin'imiz mevcut. İsterseniz U S D T olarak yatırım yapabilirsiniz. İsterseniz Tron, işte Dogecoin gibi birçok coin üzerinden yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan seçenekler kısmına bastığımız zaman burada tarih kısmı var dostlarım. Yani, e, burada da görmüş olduğunuz gibi almış olduğunuz paketleri detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ve şu anda da zaten yüz elli dolarlık bonusumuz burada da tanımlandığını gösteriyor. Sonrasında tekrardan seçenekler kısmına basıyorum. Burada ortaklar kısmı var dostlarım. Yani sizlerin referans bağlantınız var. Burada da beş seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan yüzde on iki oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde sekiz, üçüncü seviye referansınızdan yüzde altı, dördüncü seviye referansınızdan yüzde iki ve beşinci seviye referansınızdan da yüzde birlik kar elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonrasında tekrardan seçenekler kısmına basıyorum. Burada ödül havuzu kısmı var dostlarım. Buraya baktığımız zaman da görmüş olduğunuz gibi YouTube, Twitter, Telegram gibi, yani artık hangi platformu kullanıyorsanız eğer burada da video paylaşarak yine aynı şekilde ödül kazanabiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan seçenekler kısmına basıyorum. Burada cüzdanlar kısmı var dostlarım. Yani, e, tabii ki yatırım ya da çekim yapmadan öncesinde mutlaka sizlerin Tron, Tether, Bitcoin gibi artık hangi coin üzerinden yatırım yapacaksanız onun adresini buraya girmeniz gerekiyor. Başka da yapmanız gereken herhangi bir şey yok zaten. Ve sağ alt köşede görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var dostlarım. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Ve bu arada Telegram grubumuzun da linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Eğer anlamadığınız ya da yapamadığınız bir işlem olursa da oradan Telegram grubumuza katılabilir ve sorularınızı dile getirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.